Anne ben.
Yıl 2020, evdeki koronadan küçük kardeşimizin 6. doğum gününü yapıyoruz bu ay içinde.
Ama 2 yaşında kendisi şu an.
Evet. İçeri gidiyordu Asel.
İyi ki doğdun Asel.
İyi ki doğdun Asel.
İyi ki doğdun Asel.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Asel.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Asel.
Üfle hadi.
İyi ki doğdun Asel.
Doğdun Asel.
İyi ki doğdun Asel.
İyi ki doğdun Asel.
Dikkat.
Yardım edelim hadi. 1, 2, 3.
Hayır.
Üfle. Alkış.
Alkış.
Bir daha yakalım, bir daha yakalım.
Hadi yakın bakalım. Dur ben gidiyorum.
İyi ki doğdun Asel. Koy oraya, koy babası.
İyi ki doğdun. Zeynep şeyin ışığını kapat. İyi ki doğdun Asel. İyi ki doğdun Asel. Hadi üfleyelim.
Zeynep diyelim.
1,
Zeynep.
3,
3.
3. Hadi say 1, 2, say say say.
Say. Hadi 1. Ablamla beraber.
İyi ki doğdun Zeynep. <laughs>
Alkış. Bir daha yakalım, bir daha yakalım. Zeynep kendini yakma bebeğim.
Asel.
Yakamıyorum zaten.
Asel.
Hı, gazı bitti. İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Zeynep. Hadi üflüyoruz.
1.
2, 3.
3. Alkış.
Alkış. Son bir kere daha. Son bir kere daha. Bana ver Zeynep çakmağı.
Bir dakika, çakmak düştü Asel elimden. Fırlayınca sen kendininkisiyle.
Aferin size.
Durdur hayatım şeyi.
Baba. Işığı açmak gerekiyor.